Esra geliyor. Aa, bir alkış duydum sandım.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın Esra?
E, çok iyi değilim.
Neden?
Çünkü süremi kontrol edemedim. E, o yüzden böyle geldim.
Nasıl geldin?
Yok.
Anlat.
E, kemerim yok.
Hı hı.
Ayakkabım yok. Bu kendi ayakkabılarım.
Ayakların üşümesin diye kendi ayakkabılarını çık.
Evet, giyindim. Bir de çantam yok.
Çantan yok. Fiyatlar.
Aksesuarım da yok. Elbisem yüz yetmiş dokuz T L.
Sadece elbiseyle geldin.
Evet.
Kısa film tadında.
İçinden konuşma ya, dışından konuş. Böyle fısırtı gibi bir şey geçiyor ve rahatsız oluyorum.
İçimden konuşsam duyamazsın. İçimden konuşsam duyamazsın.
Senin yaptığın gibi mi?
Hep bize yaptığın şey.
Tamam, sesli konuş. Ben en azından sesli konuşuyorum. Anlayabileceğiniz dilde konuşuyorum.
Duysaydım ben yeteri kadar sesli konuşmam.
Çok sessiz konuştum.
Pardon ya, sen burada e, gerçekten bizim aklımızla mı oynuyorsun?
Seninle muhatap olmuyorum. Sen niye oradan atlıyorsun?
Sen bizim aklımızla mı oynuyorsun Esra?
Kavga başlatmak için yapıyor bunu zaten. Amacına
Evet, sizinle
Sen bizim...
ulaşıyor şu anda.
oynadığım gibi aklınızla da oynuyorum Aleyna.
Sen bak zekilikle
Var mı? Neyse.
Neyse <laughs> boş ver.
Kurnazlı.
kurnazlık arasında çok ince bir çizgi vardır.
Kurnazlı.
Evet, ben ikisini hiç karıştırmıyorum Aleyna.
Sen zeki değilsin.
Diyor sen kurnazsın.
Sen zeki değilsin, sen kurnazsın.
İkisini hiç karıştırmıyorum, inan bana yani.
Tamam mı? Ben senin yapmaya çalıştıklarını o kadar iyi biliyorum ki. Şu, şu an buraya böyle gelmen de bana sakın hikaye yazma. İki saat sürede sen nasıl e, süreni yönetemiyorsun? Ne işin var burada?
Bir elbise almış gelmiş.
Senin aklındaki ne?
Yönetebileceğimi o kadar iyi biliyorsun değil mi?
Senin aklındaki ne?
Yani geçen hafta seni
Bilerek mi yaptın
Kurnaz,
yarışta falan da geçtim değil mi?
yani?
senarist, sen zeki değilsin.
Ee, neyse, cevap vermek istemiyorum.
O aradaki ince çizgiyi karıştırıyorsun ama oynama aklımla, oynarım aklımla.
Ne yapmak istiyor Esra Aleyna?
Ben bugün buraya bu şekilde gelmesini asla tesadüf değil ya.
Şov.
Kesinlikle değil. Aklında bir şey olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Zaten
Kanıtlayamayacağın şeylerle
Kanıtlayamam.
hareketleriyle bunu belli
alakalı
Hareketleri de
etti bugün
konuşmuyorum.
tuhaf.
bize.
Toplanma noktasında bize dedi ki Melike'nin kolye alışını hazmedemiyorum.
Ya
O yüzden hiçbir şey almadım dedi. Bu şekilde geleceğim dedi.
kendince.
Hazmedemiyorum demedim.
Şimdi burada şimdi burada başka bir senaryo uyduruyor.
Şöyle dedim. E, süremi yönetemedim ve acaba hafta sonu Melike'nin hak etmeden kolye alışını çok mu kafama taktım? Acaba alışverişimde de düşüncelerime ya da bana bu mu yansıdı da eksik geldim dedim.
Normal mi şu an bu davranışları mesela?
Ama Melike de anladığım kadarıyla zaten bunu hazmedememiş ya da yani anlayamamış.
Şimdi istediği kadar neyi?
Yani Melike de kolye alışını çok fazla böyle e, kabul
Dalga geçiyor herkesle ya.
Dalga geçiyor gerçekten.
edememiş ki o da galiba nasıl kolye aldı, ben nasıl kolye aldı diye düşünmekten, o da aynı şekilde nasıl kolye aldım diye düşünmekten ikimiz de eksik alışveriş yapıp gelmiş.
Çok gülünçsün ya. Gerçekten kendi kendini küçük duruma düşürüyorsun yani. Gülünçsün.
Kime göre, neye göre?
Çok gülünçsün.
Dalga geçiyor şu an herkesle.
Şu an gerçekten bence de dalga geçiyor.
Net.
Hem insanlarla hem buradakilerle.
Neyse yapsın şovunu.
Benim Esra'm benim karşıma böyle çıkamaz. Ben de böyle çıktığı için ben benim Esra'ma yorum yapmıyorum. Ve ben o çin, ince çizgiyi de anlayacak durumdayım. Teşekkür ederim. Gülşah'ım.
Dalga geçiyorsun yani.
Gayet dalga geçiyorsun. Bu kadar eksik. Zahmet olmuş, elbiseyi de almışsın. Hiç bugün kalkıp gelmeseydin. Neye gülüyorsun mesela? Mesela seni bu kadar neşelendiren, güldüren ne var Esra? Söyle hep beraber gülelim.
Yani ben bazen sinirlendiğim anlarda gülerek tepki veriyorum. Ben de bu durumu kendime yakıştırmıyorum. Ağlamamak için gülüyorum.
Ha, kendine sinirinden gülüyorsun.
Evet.
Evet, o da bir şey. Yorum yapabileceğim bir şey yok. Yeni yarışmacı da değilsin. Melike geldi, dengeleriniz bozuldu sizin. Ayarlarınız bozuldu. Yani bu, bu olacak iş mi? Acaba miladını doldurdun mu ya bu evdeki?
Aynen.
Sanki doldurdun ya.
Ona siz karar verin Gülşah Hanım.
Ben karar vermiyorum. Bunları siz bize söyletiyorsunuz. Böyle gelerek. Teşekkür ederim. Serdar'cığım.
Jüri arkadaşlarımın söylediklerini arkasından belki bir laf yapabilirim. Oldu mu şimdi? Diyebilirim mesela. Bu şekilde.
Hı hı.
O zaman ne yapıyorsun? Yarın eski Esra'yı podyumda görmek istiyorum. Bu benim tanıdığım Esra değil.
Peki.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir.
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 Bir Esra'cığım.
Eda, gel bakalım kızım.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsın Eda?
Teşekkürler hocam. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim. Ee, konseptini söyle, nereye gidiyorsun?
Ben e, Çocuk Esirgeme Kurumu'na gidiyorum hafta sonu e, oğlumla beraber. Onlara hediye vereceğiz, sohbetler edeceğiz.
Ne güzel.
Fiyatlardan da bizi bilgilendir lütfen.
Tabii ki hocam, çizmelerim yüz elli T L, gözlüğüm ve çantam yüz kırk T L, elbisem üç yüz yetmiş T L, e, takılarım yirmi T L.
Bir gözlük bu kadar mı yakışır bir insana?
Teşekkür ederim.
Muhteşem bir seçim yapmışsın. Çok beğeniyorum zaten. Her surata gitmeyebilir ama sana çok yakışıyor. Peki bir şey söyleyeceğim. Ee, çok girmek istemem böyle şeylere ama minik girip çıkacağım hemen.
Hay hay.
Birbirinize sınır mı koydunuz Esra'yla? Esra bu yüzden mi acaba üzüntülü, bu yüzden mi? Bir Esra'da bir şey var. Benim tanıdığım Esra yok şu anda karşımda. Bazı şeylerden dolayı tahmin ettiğim şeyler var ama bugün başka bir Esra gördüm ve ben onu görmek istemiyorum. Ben o Esra'yı sevmiyorum. Ben benim Esra'mı istiyorum.
Nedir bu durum?
Ben Esra'yı seviyorum öncelikli olarak. Onun düşüncelerine ve duygularına da saygı duyuyorum. Ee, ben yani birkaç gündür son haftalarda özellikle yaşadığımız süreçte hepiniz biliyorsunuz yeni gelen yarışmacılar çok ruhsal olarak yoruldum ve bu hatta kombinlerime de yansıdı. Ben birazcık toparlanmak istiyorum. Birazcık daha e, pozitif olmak, gerekirse polyanacılık olmak, bunu istiyorum. Çok fazla negatif bu kaos beni yordu. Biraz sakinleşip şöyle biraz izlemek istiyorum mümkünse.
Eda'cığım senin tercihin. Zaten burada biz seninle tartışmalıydık ve e, sen burada kendi kendine e, e, Aleyna ve Hülya ile aran çok iyiyken, gerçekten iyiyken bir anda sen sivrilmek istedin.
Çok iyi değildi.
Hayır iyiydi Eda, yani sürekli onların masasında oturuyordun.
Çok iyi değildim.
Geldin Zeynep'e ve bana dedin ki ben artık onların nasıl bir karakterde olduğunu anladım. Ve bir yolda yürüyeceksem sizin yanınızda olmak istiyorum dedin. Ve ben seni Zeynep gitti, bir gün sonra gitti, asla yalnız bırakmadım.
Yola bak.
Ama seninle alakalı da yok işte Eda böyle sivriliyor. Ya dışarıda bana neler söyledin, sana kalkıp ağzımı açıp tek bir kelime bile söylemedim. Ve buraya gelip gerekirse işte şöyle yapacağım, polyanacılık oynayacağım. Senin bir duruşun olsun. Bak her zaman şunu söylerim, bak ne derim biliyor musun? Hülya'ya da bunu çok derim, Aleyna'ya da. En kötü duruş bile duruşsuzluktan iyidir. Sana söylemiyorum bunu ama hep söylerim. Duruşun neyse, içindeki sen neyse
Şu an
Söylüyorsun
o
e, kibar bir
bence.
ol burada.
şekilde duruşun
Hayır
Söylüyorsun.
yok diyorsun bana.
demiyorum,
Kibar bir
Aynen.
demiyorum ama senin söylemen.
şekilde. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla.
Sen diyorsun ya gerekirse burada polyanacılık oynayacağım diyorsun ya, ben bunu kabul etmiyorum.
Ben bunu anlayacak bir yaştım. Şu anda psikolojim bunu istiyor. Bunu yapacağım. Bu kadar.
Peki kime göre, neye göre psikoloji?
Bu da benim tarzım.
O zaman onların seni bastırdığını savunuyorsun.
Tartışmak istemiyorum. Tamam, tartışmak istemiyorum.
Psikoloji, kimin psikolojisi bunu istiyor? Pardon.
Seninle de tartışmak istemiyorum.
Benim burada sinirlendiğim şeylere sen gerçekten sinirlenmeyip mi tepki gösteriyordun?
Bak, e,
Ben bunu anlamıyorum.